Benden ne istiyorsun?
İnsanların arzuladığı her şeye sahipsin. Güç, para. Ama hep daha fazlasını istiyor ve bunun için amansızca savaşıyorsun. Neden? Nihai amacın ne?
Asıl sorduğun şey seninkisi değil mi? Gerçek şu ki, tarihe adımı yazdırmak için ne kadar uğraşırsam uğraşayım, ne yaparsam yapayım, birkaç jenerasyon içinde ben de tarihe karışacağım. En büyüklerimiz bile zamanla kapışamaz. Ve ölümle.
Peki neden pes etmiyorsun? Neden kimse etmiyor? Neden seni ve yaşayan herkesi şuracıkta öldürmüyorum? Bunun için düşünmem yeter.
Hayır! Eğer bunu yaparsan sonunu göremeyeceksin.
Neyin sonunu?
Evrimsel ilerlemenin. Bunu en iyi senin anlaman gerekiyor.
Evet, evet biliyorum. Bu yüzden Doktor Ivo beni yarattı. Ama son zamanlarda birçok şey öğrendim. Ama tüm bunlara rağmen boş hissediyorum. Neye doğru evrimleşiyorum? Amacım nedir? Bilmek zorundayım. Söyle bana!
Bunu bilmenin bir yolu yok. Bu yüzden oyunu bırakmıyorum. Yani bir nevi amacım her şeyin varacağı yeri görmek. Ve sen sonsuza dek yaşayacaksın. Yani hepsini göreceksin.
Benim amacım bu mu? Yalnız bir gözlemci olmak mı?
Kendi amacımızı kendimiz yazarız. Sen de aynısını yapmalısın.